Merhaba arkadaşlar. Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Zil butonuna basarsanız da bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel sıralı bir model buldum. Onu anlatacağım İnşallah. İp numaralarıma geçeyim hemen. Bu numara, ip numarası maalesef bunun yok. Şöyle bununkini söyleyeyim. 632 773, bu da 268. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz bunları da Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Kapıda ödemeli bir şekilde gönderiyor. Güvenilir bir sayfadır. Evet arkadaşlar. Bakın ben alt zürafamı birazcık çektim. Hemen sizinle modelime başlayacağım. Bakın. Şuraya tekrardan zürafamı çekiyorum. Bir iki üç tane daha çekeyim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuraya da bir tane daha çekeyim. Buraya zürafamı çekeceğim ama zürafam bir tık diğerlerinden daha büyük yani olacak. Çünkü buraya içine pırpır yapacağım. Bakın. Bir tık daha büyük yapıyorum. Çünkü içine 6 tane pırpır yapacağım. O pırpırların iyi sığması için. Bakın hemen kenarından. Bakın. Şöyle 6 tane eşit bir şekilde. Bakın pırpırlarınızı tek düğüm atın. Bir alttan bir üstten bakın. Tek düğüm atarsanız pırpırlarınız dolanmaz ve buradaki yuva küçük olduğu için çift düğüm buraya sığmayabilir. Çok zorlanabilirsiniz. O yüzden tek düğümle bakın iğnemi geçirdim yuvamın içine, ipim üstünde, altından bir kere doluyorum. Şu pırpırları ayarlama kısmı da şu şekilde arkadaşlar. Bakın ben parmağımla ilk önce belirliyorum. Sonra iğnemle ipimi çekmeden önce bakın çekmeden önce boyunu ayarladım ve sonra çektikten sonra parmağımı bastırıp ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde daha düzgün yapabilirsiniz ve bu şekilde bakın şöyle bir daha ayarladım. Bakın parmağımla ayarladım. Bakın iki parmağımın arasına alıyorum ve ipi çekiyorum. Bu şekilde yaparken de buna ütü de yapmış oluyorsunuz pırpırlarınıza. Çünkü bastırıyorsunuz. Bakın 4 tane, 2 tane daha yapacağım. Çok güzel gösterişli bir model.
Şöyle bakın. Bir tane daha yapacağım. Bakın. İğnemle boyutunu ayarlıyorum. Direkt çekmiyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Boyutunu ayarladıktan sonra düğümümün üzerine parmağımı bastırıyorum ve çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde 6 tane pırpır yaptım. Bakın. Şuraya bakın, yuvama hemen yanından bir tane düğüm atıyorum. 1. Hemen bunu saymaya başlıyorum. 2 3 4 5, bakın şöyle 6 7. Arkadaşlar ben arasında 7 tane zürafa bıraktım bu şekilde. Tekrardan geliyorum. 8. zürafama bakın. Bir tane düğüm atacağım. Bunu bir tık daha diğerlerinden bakın. Diğer o 7 zürafadan bir tık daha büyük yaptım. Çünkü 6 tane daha pırpır yapacağım için kolay sığması için. Alt kısmım bu şekilde arkadaşlar. Ben alt kısmı, yani alt zemini tamamlayayım. Hemen diğer üst kısmını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde yeşil kısmımı bitirdim. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle hemen şu kısmımıza başlayalım. Bakın 1 2 3. Üçüncüye şuradan üçüncüye ipimi şöyle doluyorum. Şöyle şu arkaya aldım. Üçüncüye battım. Şimdi dördüncüye böyle bir yol oluşturuyorum küçük. Çok küçük de değil, çok büyük de değil. Bakın bu şekilde bir yol oluşturdum. Hemen şu ipimi de kaybedeceğim. Bakın onu da göstereyim. Biraz küçük oldu. Bakın. Şöyle Bakın. Şuraya bir tane pırpır yapacağım. Biraz büyük. Bu bizim kenarımız olacak. Böyle. Şuradan. Şimdi arkadaşlar buraya pırpırımı yaptım. Buraya 4 tane zürafa yapacağım. Zürafa şeklinde pırpır ama küçük olacak. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi başa alıyorum. Bakın başa aldım. Şu şekilde. Başa aldım ve buraya da aynı bunun gibi bir tane pırpır yapacağım. Bakın. Aynı bunun gibi pırpırımı yapıyorum. Tekrardan hemen yanından bakın yuvamı oluşturuyorum. 1, 2, şuraya da 3, tekrardan bakın 1, ve şuraya da 2, hemen yanından arkadaşlar şuralara yapıyoruz ya pırpırlarımızı. Bu ilk yaptığımız şuraları bir tık daha küçük yaparsanız bakın şu şekilde yan yana daha sık olur. Bakın daha yan yana daha bitişik oldu. Şunu da ütüyle düzelteceğim. Bakın bu şekilde. Şimdi şurayı hafif birazcık büyük bıraktım. Çünkü buraya 3 tane pırpır yapacağım. Çok da büyük bırakmayın. Normal yapabilirsiniz. Buraya bakın 3 tane pırpır ayarlayacağım. 1, Şu şekilde 2, şöyle 3. Hemen bakın şuraya battık ya, hemen şunun yanından iniyorum arkadaşlar. Karşıdakinin şunun boyları gibi ayarlıyorum. 1, bak hemen şu karşısından bakın 2, hemen bakın karşısından indim ve hemen bunun karşısından en alt kısımdan bakın şöyle çok güzel ve minik bir modelimiz oldu. Şöyle çok büyük de değil. Bakın şunu şöyle, evet. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu. Bunu ben Burcu'nun sayfasında görmüştüm. Bu şekilde. Bakın. Hemen şöyle de kestim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Daha iyi anlamanız için bir tane daha şu rengimden yapacağım. Bu arada bu rengimden. Bu numarayı bulursam Instagram sayfamda söylerim ip numarasının rengini. Şimdi şuraya hemen üçüncüye bakın. Şöyle hızlıca, bunu biraz daha hızlı ama daha net bir şekilde göstereyim. Bakın. Buraya geliyoruz. Dördüncüye. Buraya bir tane yuva oluşturuyoruz. Bakın. Şöyle. Sonra başa şuraya geldim. Şöyle tutuyorum. Bakın. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağım.
Şöyle bakın pırpırımı yaptım. Hemen. Ay yine kesemedim ya. Şöyle. Evet, kestim. Bakın. Yerimi de ayarladım. Şimdi buraya 4 tane, bunu bir tık daha küçük. 4 tane pırpırımı yapıyorum. Şöyle bir tık uzun oldu. Evet. Kamera karşısında bunları eşit bir şekilde ayarlamak, yapmak çok zor. O yüzden bazen düzgün olmayabiliyor. Bakın. 4 tane yaptım. İpimi başa alıyorum. Aynı başa yaptığım gibi, en başa yaptığım gibi şu şekilde bir tane pırpır yapıyorum. Bakın. Şöyle biraz elim de titredi. Ay, olduğum oda çok soğuk. Sessiz bir ortamda çekebilmek için soğukta çekiyorum maalesef. Bakın. 1 2, bakın arkadaşlar, bu da 3. Bu şekilde hemen yanından bakın bir tane daha aynı. Şu boyları siz kendiniz elinize göre bakın. Şöyle iğnenizi ilk önce ayarlayın. Ayarladım mı? Parmağımla, iki parmağımla bastırıyorum ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde daha kolay yapabilirsiniz. Hemen 1 ve şuraya 2. Bakın. Şöyle burayı da, bunu bir tık daha küçük yapabilirim. Bakın bir tık daha küçük oldu. Şimdi hemen burayı çok az bir şey, bir miktar büyük. Çünkü buraya 3 tane pırpır yapacağım. Hemen onu da yapayım. Bakın yuvamın içine girdim. Şöyle 1, 2, bakın şu şekilde, bu da 3. Şimdi hemen kenarından, şu kenarından iniyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, bakın 3, şu şekilde. Şuraya da dördüncü, bakın şöyle. Evet, dördüncüyü de yaptık aşağıya. Kaç tane? Şöyle. Bu biraz şey oldu ama kamera karşısında. Evet arkadaşlar, modelim bu. Ben şuraları da tamamlayayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde tamamladım. Modelim çok güzel oldu. Bakın. Gerçekten çok hoş bir model. Şöyle arkadaşlar, bu model minimum 300 TL'den başlar. Ama ben bunu 300 TL'ye de yapmam yani. Bence yani çok el oyalayıcı bir model. O yüzden siz de deneyin. Ona göre karar verirsiniz. Bugünkü videom buydu. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. İyi günler.